Sen bir serseri
Allah Allah. Kahvaltı yapıyordum. Yağmur kesilsin de konuşuruz. Çok gürültü var. Abi saat 10'a çeyrek var. Yağmur ufaktan bir kesildi, pıt pıt atıyor. Bugün buraya fena yağmur var reis. Ben üstümü başımı değiştirdim işe gideriz diye. Sabah yoktu yağmur ama geldi. Bakın size ne göstereceğim. <laughs> Minnak. Kızım benim. Kıyafetleri değiştireyim de uzanayım birazcık. Kahvaltıyı yaptım. Bir de kahve içtim. Kaç oldu bilmiyorum kahve. Ve benim alnım deri döküyor. Yandık. Gazaltı kaynağının gazı yapıyormuş bunu böyle. Suratım, burnum her taraftan deri atıyor. Hayırlısı. Minnak. Çöplerim var, o çöpleri götüreyim bir atayım. Çadırın önü falan bir boşalsın. Sonra da çadırdayız abi. Bugün oltaya da gidemeyiz ya. Yağmur birden geliyor. Hani böyle göstererek gelmiyor kendini. Burada takılacağız. Anam. Hava fena kapalı reis. Abi saat 10.30. Şu çöpleri atacağım. Sonra bir gidelim. Dişlerimizi fırçalayalım. Sonra da çadırdayız ya. Yağıyor hava. Arka taraf fena kapalı. Baksana şuraya. Ya dünden iş olmayacağı belliydi aslında bugün ama hava raporuna baktığımızda ben Mercan abiye dedim ki beni götür, ben dedim ufak ufak takılayım, yağarsa sundurmanın altına geçerim dedim. Ama havada da öyle bir şey yok. Rüzgar var. Rüzgar da gazaltının gazını uçuruyor. Ondan dolayı çalışamayacağım.
Öyle olunca tekrar tatil moduna geçtik. Ben videoların <laughs> yani videoları iş elbisesiyle başlatıp iş elbisesiyle kapatınca beni 7/24 aynı eşyalarla yatıyor, kalkıyor, çalışıyor, geziyor olarak düşünenler olmuş. Tabii bu işte dediğim gibi videolarda görünmediği için ama reis öyle bir durum yok. Tamam, minimal bir hayat yaşıyoruz ama kişisel sağlığımıza, hijyenimize de dikkat ediyoruz. Her şeyi gösteremeyebiliyorum. Buna da böyle bir açıklık getirelim. Hatta şeyi düşünüyorum, buradan yola çıkarsam ben bu kadar kıyafeti ne yapacağım diye düşünüyorum. Dün annem, babam, kız kardeşim Antalya'ya geldi. Sağ olsunlar bizi de ziyaret ettiler. Mercan abiyle falan, Mehmet abiyle oturduk orada sohbet muhabbet. Mercan abi illa dedi ki Belkıs ablanın oraya da gideceğiz. Belkıs ablanın oraya da geçtik. Orada da bayağı bir sohbet muhabbet ettik. Bayağı kalabalıktık. Mehmet abi, ben, Mercan abi, Belkıs abla, İzzet enişte, İzzet eniştenin eşi, diğer ablam adını hatırlayamadım kusura bakmasın. Bayağı güzel sohbet ettik. Sonra bizimkiler, kız kardeşimin bir görüşmesi vardı Antalya'da. Onun için çıktılar. Onlar gittikten sonra da Selami enişte geldi. Belkıs ablanın eşi. Onunla bir oturduk, sohbet ettik. Mehmet abiyle biz. Belkıs abla dedi ki size yemek yedireyim. Sağ olsun bir de yemek yedirdi. Bizimkilere de hayır ayakların kirli. Bizimkilere de kova kova portakal, mandalina, limon falan topladı. Eksik olmasın. Dün öyle güzel bir gündü benim için. Aileyi özlemişim. Aileyle vakit geçirdik. Dün video kaydı alamadım ondan dolayı. Dün video kaydının olmamasının sebebi de bu bahsettiklerimdi. Öyle işte buralardayız bugün. Seni yerim. Anam, anam minnak. Fena rüzgar var başkan. Bugün çok fazla uyarı veriyordu zaten. Fırtına ve yağış diye. Dünden beri deli gibi bildirimler gelip duruyor telefona. Hayırlısı. Ben baya baya yanmışım abi ya. Şimdi aynadan da baktım da baya deri atmış suratım. Rengim de değişmiş, kızarmışız. Oyun oynuyorum, kahve içiyorum, takılıyoruz.
Yanık suratlı bir tefo. Abi saat 11.30. Ben şu benim şişme matı yine delmişim. Yaması da bitti bunun. Şöyle bisiklet yamasıyla yamadım. <laughs> İnşallah tutar. Gerçi bu bisiklet yaması basınçlı havaya bile direnç gösterebiliyor ama onda dış katman da var, dış teker de var. Umarım başarılı olur ya. Yerde yatıyorum yoksa. Yani yerde dediğim yine mat var altında da. Hatta çadırın altında da strafor falan var. Ama şişme mat başka bir olay. Başka bir evre kampçılıkta. Hakikaten öyleymiş. Çok geç keyfine varabildim ama büyük büyük bir keyif. Hayat standardını yukarı çekiyor başkan. Ben umursamıyordum hiç. Bana hep şişme mat al diyorlardı ama deneyince gördük ki olmalıymış. Ama ben işte birazcık böyle dağınık bir adamım. Dağınık, nasıl dağınık da denmez ona da. Dalgın. Böyle aptal gibi yakabiliyorum dalgınlıktan dolayı. Çadır da yakmışım. Çadırda da kocaman delik var. Delik değil, yanık var. Anlayın. Boydan boya yanarak gitmiş. Bir gün kendimizi yakacağız bu çadırın içinde de. Tövbe tövbe. Gerçi o da başımıza geldi. İzmir'de, Güzelbahçe'de miydi? Çeşme'ye giderken. Onu da yaşadık. Hayırlısı. Abi fena rüzgar var. Bilmiyorum nasıl olacak. Balığa gitsem mi ki diyorum. Rüzgar çarpacak bu sefer de. Baş ağrım var yine bugün. Kahveden devam. Canım da sıkıldı otur otur. Bu arada sabah bahsettiğim dünkü olayların özetinde İzzet eniştenin adını, eşinin adını unutmuştum. Unutmuştum değil aslında, hiç duymamışım sanırım. Esma abla. Esma abla da vardı yanımızda. İşte başkan vakit öldürüyoruz. Ne bak. Ekipman videosu istiyorsunuz ama şimdi eşyaların hepsini dışarıya çıkartmam gerekiyor. O sırada da yağmur gelirse bütün eşyalarım sırılsıklam olacak diye çıkartamıyorum. Hal öyle olunca da ekipman videosu gelemiyor. Gün içinde de normalde çalışıyoruz. Bir işte pazarları ya da böyle hava kötü olduğu zaman burada kalıyoruz. Ekipman videosu en kısa zamanda gelecek ama.
Abi saat 12. Acıktım. Kendime makarna yapacağım. Bizimkiler gelirken bir şey istiyor musun diye sordular. Dedim ki keş. Nerede o? Burada bir yerde olması lazım. Keşli bir makarna yapalım kendimize. Keş ne diye soran olursa da böyle çok tuzlu, sert bir peynir. Güneşte kurutularak yapılıyor. Ne var? Merhaba. Hadi merhaba. Acıktın mı? Aferin sana. Aferin sana. Kız kardeşim de diyor. Kamerada çok büyük görünüyor falan diye de. Reis bir karış. O kadar büyük değil. Dikine de bir karış. Enine de bir karış. Küçük bir kare. <laughs> Değil mi kız? Çok rüzgar var ya. Balığa mı gitsem ki diye düşünüyorum da abi başım ağrıyor ve rüzgar iyice sıkıntıya sokacak baş ağrısından dolayı beni. Onun için bir yemek yiyelim bakalım ne olur ne gider, emin değilim. Ay senin yiyişlerine kurban olurum ben. Senin ağzını suratını gireyim ben. Minnak seni. Abi şöyle makarnam hazır. Üstüne de keş dökelim. Of, ziyafet. Biraz da pul biber. Hoppa. Bu da bitmiş zaten herhalde. Şöyle dalından toplanmada domatesim var. Abi müsaadenizle bana afiyet olsun.
Abi saat 3'e çeyrek var. Dışarısı fena. Yağmur yok ama sesi geliyor mu bilmiyorum. Fena bir rüzgar var. Lambada sallanıp duruyor böyle. Başım ağrıyor ya. Kahve yapıyorum kendime. Kahve içeceğim. Öyle yatıyoruz çadırın içinde. Bir şey yaptığımız yok. Ufaklık da yerinde. Üstünü örttüm. Ah. Ana tüpüm bitiyor ya. Tüh. Vay arkadaş ya. Ulan boşta kaldığımız gün olacak şey miydi bu? Abi çok fena ya. Çok fena da gürlemeye başladı. Rüzgar bayağı şiddetli. Yağmur da böyle atıyor. Sesini duyuyorsun. Gök gürültülerini alıyor mu bilmiyorum da fena gürlüyor. Hayırlısı. Mızıklıyor ama yapacak bir şey yok. Yağmur yağıyor. Hastalığı da daha tam atamadı. Çadırın içinde bıraktım. Çıkıyor gerçi ama inşallah bu sefer çıkmaz. Abi çok güzel yağmur yağdı ya. Yağmurun şöyle bir sıkıntısı oldu. Bir, benim yiyecek hiçbir şeyim yok. Yağmurdan dolayı da bakkala markete gidemedim. Şimdi markete alışveriş yapmaya diye gidiyorum. İki, tüpüm yok. Acaba market tüp satıyor mu? Eğer market tüp satmıyorsa ona göre bir şeyler almam gerekecek. Akşam çay kahve hiçbir şey içemeyeceğiz. Bak. Çay kahve içmek için de şeker almam lazım. Gidiyoruz bakalım. Yağmur da ince ince atıyor. Çok ince atıyor.
Bu üstümdeki de yağmur geçirmez umarım diye tahmin ediyorum ama bilmiyorum. Hayırlısı. Ve burası 460 lira arkadaş ya. Bir tüp, iki ekmek, bir dilimlenmiş kaşar, bir tane salam. Yemek yapmakla falan uğraşmayacağım. Direkt böyle ekmek arası takılacağım. Bir de akşamları şekerim falan düşüyor herhalde. Benim 3-4 tane de bisküvi aldım. Küçük tüp. Tüpün de boşunu yarın bırakacağız. Böyle burası dediğim gibi 460 TL. Vay arkadaş ya. Paraya bak. Ne var? Özledin mi sen beni? <laughs> Beni mi özledin sen? Beni mi özledin sen? Oh kızım benim. Oh kızım benim. Ah. Şimdi şu tüpümüzü değiştirelim, bir kahve yapalım kendimize. Çay mı yapalım kız, ne yapalım? Şimdi şurayı bir temizleyelim başkan. Hadi bismillah. Güzel de bir film buldum. O filme başlayacağım şimdi. Yani güzel olduğunu ümit ettiğim bir film diyelim. Tüpün girişleri farklı olamaz değil mi? Şaka yapıyor olmalısın ya. Sanki bunun girişi bayağı büyük gibi. Hadi be. Hadi be. Evet, bunun girişi bayağı bir küçük.
Vay arkadaş ya. Mehmet abi de var mı acaba? İşe bak. Tüpün kafası tutmadı. Ne çok bağırdınız be. Domates de kessek mi ki kız buna? Ne dedin? Keselim değil mi? Bismillah. Hayır, içeri gir. Şimdi bir poşette bunu ayarlayalım biz. Sonra da bize afiyet olsun. Evet. Bismillahirrahmanirrahim.
Her zaman yapılan şey.
Başkan fena yağıyor yine. Saat 19.20. Hayırlısı. Biz her şeyi alıp geldik, su doldurmadık ya. Çay kahve içmeye suyumuz yok. Yağmurdan dolayı da çıkamıyorum dışarı. Böyle buradayım. Film izliyorum. Neyse abi, burası gecenin ve videonun sonu. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz. Bay bay.